F P S'i kısıtla yapayım mı lan bundan?
Ses yapmayın be abi.
Spike Spike B'de düştü. Spike bende.
Vandalım var ileride.
Dikkat dikkat.
Kaç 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 kaç.
Orada. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeter ama ha.
Oha.
Ne yaptı bu adam ya?
Buldum. Dolduruyorum.
Tarek gitti. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Uç bakalım.
Burası.
Ölmedim o ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Şifacı indi. Düşman yerde.
Ya yapma be. Öyle amına koyayım.
Orada.
Sağlı sollu ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Biri öldü.
yetmiş vurdum Sage'e. Kaldır beni ya.
Kaldır,
Evet. Duvar kur. Bekle. Tamam kaldır şimdi kim istiyorsan.
Görevin daha bitmedi.
Mezarımı daha derin kazacaksınız.
Mid var.
İleriyi tarıyorum.
Ölsem de durmam.
Oy.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Yat aşağı.
Dolduruyorum.
Görmüyor beni.
Tam kafadan.
Nereye oynayalım?
Bir düşman kaldı.
Rakip öldü. Dolduruyorum.
Yakarım Roma'yı da yakarım. Şey yapma beni durdurma.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Reis'in kafasına bir tane koydum.
Dünyama hoş geldiniz.
Ultiyi burada aşağı.
Ya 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 yardım etsene kanka.
Görüş sağlıyorum.
Salak aptal orası.
Dönelim mi?
Dönemedim.
Dönmeyin abi, dönmeyin, adamlar rushladı nereye dönüyor? Berkay nasıl vandal lan?
Benim.
Ne vandal lan?
Hı.
Spectre bu.
Ben de ben.
Gökay, Gökay şey sandım.
İşi bitti.
Ay amına koyayım.
Rampa.
Düşman yerde.
At kendine at.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Hadi aldınız oyunu. Heaven'da adam.
Ne görecekler ki?
Attı Gökay zaten oraya o.
Adam kaldırabiliyor mu?
Spike yerinde.
Adam ince görüyor ya. Vuruldu.
Dolduruyorum.
Çekemedim. Can versene bana. Arkandayım.
Senin için.
Gidin, benim on canım var.
İleriyi tarıyorum.
Spike A'da düştü.
Neredeydi?
Geliyor. Kaçın bence.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen kırk.
Sus Gökay!
Bak.
Yarraydık.
Enseledim.
Ah be!
Hepsi tek tek geldiler. Güzeldi bak.
Sarmal bomba çıktı.
Görüldüler.
Abi. Gitme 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 Gökay gitme.
Dönelim mi? Dönelim, adam bomba böyle.
Bombanın yanında lan.
Ya! Amına kodum Gökay kaldır beni. yüz sekiz yedi adam. yüz sekiz yedi. Kaldırın abi beni, yardım edin, destek edin.
Tamam.
yüz sekiz yedi can atacak kendine, zırhı yok.
Ne görecekler?
Dikkat dikkat. Yok edildi.
Koruyun abi. Yok Berkay beni koru, beni koru. Beni kaldır.
Bariyer
Sen neredesin?
Mid'deyim oğlum. Ne yaptın lan Gökay?
Oraya doğru.
Tamam koru.
Bir düşman kaldı.
Gökay kaldır beni.
Ay kaldır artık, öleceksin,
Dolduruyorum.
Kaldır.
on canın var ya.
Oğlum beni değil abini.
Görevin daha bitmedi.
Yine aynı şey.
Fark etmiyor abi, tamam oynayın oynayın.
Direkt attım abi.
Gökay salak biraz.
Son otuz
Ne salak
Dolduruyorum.
saniye.
salak o zaman amına.
Oynuyorum zaten.
Direkt attım, ne yapayım?
Gözcü yerleştiriliyor.
İleriyi tarıyorum.
Şuraya kursana bombayı.
Spike'ı yerleştir.
Şurası. Spike'ı yerleştir.
Aşağıdayım
Spike kuruldu. Alarm botu kuruluyor.
Ya ananı.
Görüş sağlıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Tamam Raze'in de abi.
Abi abi elli yedi.
Bir düşman kaldı.
Son adam elli yedi, elli yedi işte.
Gelemiyorum şu an içeri. Dur.
Silahımı aldı o.
Taret gitti.
Tamam.
Alarm botu çıktı. Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
İleriyi tarıyorum.
Heaven.
yetmiş dört yedi.
Heaven'da.
Evet.
Heaven'daydı. Eksi seksen.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ne görecekler ki?
Bekoli duyuyor musun?
Ah! Ne görecekler ki? Ah! Ah!
Duvar arkası.
Ben gidiyorum abi. Raze açıldı.
Titriyecekler.
Spike kuruldu. Gözcü yerleştiriliyor. Dolduruyorum.
Göremeyeceksiniz.
City var.
Sarmal bomba çıktı.
İkisi de yok. İkisi de yok.
Bir düşman kaldı.
Benim reis ufak bir işim var. Nerede?
Dünyama hoş geldiniz.
Nerede açtı lan ultiyi?
Reis öldü abi gel.
Tamam.
Ah.
Ah. O ne güzel bir ah çekmek lan.
Oha.
Dolduruyorum.
Heaven var, Heaven. Öldü mü?
Bir düşman kaldı.
Geri sayım başladı.
Bu ne oğlum? Dön abi. Dön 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 hiç düşünme dön. Killjoy dön. Killjoy.
Attık abi, biz attık.
Yakalanacak adam.
Abi biz attık. Niye dönüyorsun?
Lan ay, içeride ulti var. Viper'ın ultisi var.
Son otuz saniye.
E tamam abi bir dalalım içeri.
Yakalandı abi adam, yakalandı.
Adam burada bir yerde.
Denedim.
Adam yakalandı abi.
Lan benim riske atmayalım deseydim ben ya.
Bakıyorum.
Burada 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 seri gel seri gel.
Spike B'de düştü.
Kutu arkası, kutu arkası.
Bir düşman kaldı.
Viper da orada.
Burası.
Geride
Gözlerini kapatalım.
Koray abi sağında.
Hayatım boşa gitti.
Ağzına, mermiyi sokarım ağzına burnuna. Mermi bitti. <clears throat> Killjoy yirmi altı, Killjoy yirmi altı site'da.
Görüş sağlıyorum.
Spectrum aldım.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hadi abi.
Dardaydı o. Darda.
yetmiş yedi.
Helal size.
Of terden var ya, ne yapacağımı bilmiyorum ya. Her tarafım gene ter içinde.
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
Spike B'de düştü.
Spike önüme düştü. Can lazım. Can lazım. Yok hayır, can lazım.
Çok az, yüz otuz sekiz vurdu.
Yok hayır.
İyileştiriyorum.
Mid var Koray abi, haberin olsun.
İçerideyim ben.
Gözlerini kapatalım.
Evet hadi gel.
Bir düşman kaldı.
Vuramadım ya.
Arkasıyım.
Değil
mi?
Aynen.
Geldim abi.
Geri sayım başladı. B'de düşman görüldü.
Oradaki ses neydi?
J T otu gitmesin abi ya.
Hepsi burada.
Titriyecekler.
Yardım edin abi, bak tutuyorsun Gökay.
Dünyama hoş geldin.
Toprağa dön.
Göremeyeceksiniz.
Hemen oraya ha.
Ayakta kalan son oyun.
Vur onu kankam, vur.
Bir düşman kaldı.
Güldük eğlendik.
Aa, aa, Aa.
Ölme vakti.
Koş abi, A'ya yardım edin. Biri rampaya çıktı.
Ne görecekler ki?
Rampa diyor sana.
Spike A'da düştü.
Yardım etsene.
Bir düşman kaldı.
Abi site'da, site site.
İleriyi tarıyorum.
Can atıyor kendine, can.
Dolduruyorum.
Ay neye niyet neye kısmet.
Atamadılar şeyi.
B arkası.
Buldum. Sarma, sarmal bomba çıktı.
Aa, duvar kuruyor.
Sus artık.
Kanka ben buradayım.
Dönebilirler mi? Kaldırayım mı bizim adamı? Kaldırıyor.
Ben drone.
Yok, kaldı mı şu an ya?
Bizim adam kaldı.
Bir düşman kaldı.
Yok yok.
B arkası yok. Var.
Nasıl yok lan?
B arkası.
Bekle.
B arkası.
Bekle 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 ormancı, beraber gidelim.
Gözlerini kapatalım.
Yardım edin.
Dönüyorum.
Ananı avradını. Reis kaldırabiliyor musun beni? Reis indirdim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oradan oradan git. Reis kaldı rampada ya.
Adamları hepsi var.
Kaldır çabuk kaldır. Koru beni.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kötü ya. Ses verdi abi sana.
Sağda şey atladı.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Ah be abi be. Niye atarsın abi onu be?
Lan dedim işimi işimi şansa bırakmayayım.
Adamın geldiğini.
Ananı avradını.
Geliyor.
İki
Kaçın bence.
Tamam abi.
Çok
Dikkat dikkat. Bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Aga be, helal size.
Tertemiz. Savunucular kazandı.
B'de.
Zavallı yaratıklar.